Şimdi dönelim Eskişehir'e. Eskişehir'de bugün yağmurlu bir hava hakimdi. Hatta şu dakikalarda da yağışlı hava etkisini sürdürüyor. Dışarıdaki bu yağmurlu ve soğuk havaya rağmen hak mücadelelerini sürdüren emeklilerse yine alanlardaydı. Yağışlı havaya rağmen yanlarında getirdikleri bastonlarla Eskişehir'den hükümeti uyaran emekliler ya açlığı ve yoksulluğu ortadan kaldırın ya da sandığı ortaya koyun dediler. Eskişehirli emekliler hafta sonu yine sokaklara döküldü. Aldıkları maaşla geçinemediklerini her platformda defalarca dile getiren emekliler son olarak Eskişehir'den hükümete bir uyarıda daha bulundu. Soğuk ve yağışlı havaya rağmen emekli vatandaşlar yanlarında getirdikleri bastonlarla düzenlenen yürüyüşe katıldı. Açtıkları pankartın arkasında sloganlar atarak taleplerini dile getiren emekliler, insanca yaşanabilecek bir maaş istediklerini bir kez daha yineledi. Köprübaşı mevkiinden başlayan emekli yürüyüşü Hamamyolu Caddesi üzerine kadar devam etti. Yeni yılın bütçe görüşmelerinde emeklilerin, asgari ücretlerin, yetim dul ve engellilerin yine olmadığını söyleyen Tüm Emeklilerin Sendikası Eskişehir Şube Başkanı Ali Paşa Şanlı, adaletli gelir dağılımı istediklerini belirtti.
Adaletli gelir dağılımı istiyoruz. Büro Emekçileri Sendikası BESAR'ın son Kasım ayı verilerine göre açlık sınırı 38.604 lira, yoksulluk sınırı 95.562 lira ve bir bekar çalışanın aylık yaşam maliyeti ise 63.088 lirayı buldu. Emekli maaşları ise hala 16.881 lira, asgari ücret ise hala 22.104 lira ve dul yetim emek engellilerin durumu ise ne yazık ki perişan. Karşın Cumhurbaşkanı 238 bin lira, bakanlar 235.520 lira aylıkla bir emeklinin 14 katı, milletvekilleri 229.670 lira ile 13,5 katımız ve özellikle de emekli milletvekilleri ise 149 bin lira maaşla emeklilerin 9 katına yakın maaş almaktadırlar. En trajikomik olan ise hem emekli maaşı hem de milletvekili maaşı alanların maaşları ise 379 bin lira. O da şu anda bir emeklinin tam 22 katından fazla. Böyle bir adaletsizliği kabul etmiyoruz. Tüm bu veriler adaletsiz gelir dağılımının açık ve net olduğunu göstermektedir.
Kendilerine gelince kepçeyle, biz emeklilere asgari ücretlere gelince çay kaşığıyla dağıtılmasını, bu adaletsizliği kesinlikle kabul etmiyoruz.
Sadaka değil, hakkımız olanı istiyoruz diyen Şanlı, saray iktidarına ve milletvekillerine seslendi.
Buradan saray iktidarına ve özellikle milletvekillerine sesleniyoruz. Yüzdelik maaş artışlarıyla adaletli bir gelir dağılımı sağlanamaz. Derhal en düşük emekli maaşını en düşük memur maaşına eşitleyin ve ardından yoksulluk sınırı üzerine çıkarılması için yasal düzenlemeleri hemen yapın. Adaletli gelir dağılımı sağlanana dek başta Cumhurbaşkanı olmak üzere tüm bakanlar ve milletvekilleri ve bürokratların maaşlarına kesinlikle artış yapılmamalıdır. Cumhurbaşkanına da bir çağrımız var. Bu sistemde tüm yetki sizde. Açlık ve yoksulluğu gerçekten yok etmek istiyorsanız derhal verin kararınızı ve açlığı ve yoksulluğu hemen ortadan kaldırın. Eğer yine de olmaz diyorsanız ve gereğini yapmak istemiyorsanız derhal alın erken seçim kararını. Asgari ücretler, dul, yetim, engeller hariç olmak üzere 16 milyonu aşkın emekliyiz. Eşlerimiz, çocuklarımızla birlikte, çevremizle birlikte kaç milyon seçmen olduğumuzu artık siz hesaplayın. Artık yeter. Koyun önümüze sandığı, sandıkta hesaplaşalım.
Şanlı'nın emeklilere de bir çağrısı vardı.
Tüm sorunları aşmanın çaresi yine bizlerde. İnsanca yaşam haklarımız, taleplerimiz ve demokratik Türkiye mücadelemizde bir kararda, bir kenarda durmadan birlikte olursak hiçbir parti, hiçbir siyasi iktidar karşımızda duramaz. Tüm Emeklerin Sendikası olarak ülkemizin her yerinde, bugün de Eskişehir'de onun için alanlardayız. 6 Aralık Cumartesi günü de hep birlikte Ankara'da olacağız ve insanca yaşam haklarımızı, demokratik taleplerimizi orada daha güçlü olarak haykıracağız.